Şüphesiz Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan. Soruşturmaya Aslan'ın evinde bulunan 4,5 milyon dolar damgasını vurdu. Polis kamerası evdeki aramayı an be an kaydetti. İşte Türk hukuk tarihine geçen ayakkabı kutusundaki paraların görüntüsü.
Ayakkabı kutuları, saklama kutuları ve diğer kutular. Halk Bankası Genel Müdürünün evinden balya balya dolar, avro ve Türk parası çıktı. Görenler, duyanlar inanamadı. Türkiye'deki bugüne kadar yapılan en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonunda Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan ve eşi Gülbahar Aslan da gözaltına alındı. Müdürün evinde arama yapan polisler evindeki kütüphanede ayakkabı kutuları içerisinde 4,5 milyon dolar buldu ve bu paralara el koydu. O anlar polis kamerası tarafından an be an kayıt altına alındı. Aslan'ın evinde kasa olmaması ise dikkat çekti. Banka Genel Müdürü'nün eşinin telefon görüşmelerinde rüşvet alınan paralar için yeşiller geldi dediği tespit edildi. 4,5 milyon doların rüşvet parası olduğu öne sürüldü. Öte yandan polis evde bulduğu 4,5 milyon doları 3 kırmızı kutuya sığdırdı. Kutuların bir tanesi bir polis, iki tanesi de diğer polis memuru tarafından taşınarak Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Ayakkabı kutuları içinde bulunan binlerce dolar sosyal paylaşım sitelerinde de önemli bir gündem maddesi haline geldi. Kullanıcılar olayın ortaya çıkmasının ardından ayakkabı kutusu adı altında bir hashtag oluşturdu. Kendi ayakkabı kutularının fotoğraflarını paylaşmaya başladı. Evinde 4,5 milyon dolar bulunan genel müdürün polisteki sorgusu sürüyor. Polis sorgular bitmediği için 28 şüpheli için ek gözaltı süresi aldı. Eşi Gülbahar Aslansa geceyi emniyette geçirdikten sonra serbest bırakıldı.
Sen niçin gözaltına alındın?